Evet, Isparta'ya gidiyoruz. Sahibinin iş yerinden kaçan maymun yan tarafta başka bir iş yerinde müşteri temsilcisi olarak çalışan kadına saldırdı. Maymunun saldırısına uğrayan kadın başından yaralandı. O anlarsa güvenlik kamerasına yansıdı.
Bu görüntüler Isparta'nın Gülpetek Sanayi sitesinden. Sahibinin oto tamirhanesinden kaçan maymun hızla yan taraftaki özel otomobil servisine girdi. Burada bankonun arkasında çalışan müşteri temsilcisi Nursel Ağa'nın üzerine atlayan maymun kadını başından yaraladı. Neye uğradığını şaşıran kadın can havliyle maymunu uzaklaştırmayı başardı. İş yerinin güvenlik kamerasına da yansıyan olayda çığlıklar üzerine içeri giren diğer çalışanlar Nursel Ağa'nın yardımına koştu. Başından yaralandığı belirlenen kadın iş arkadaşları tarafından hastaneye götürüldü. Olay sonrası iş yerinden kaçan maymunsa çevredekiler tarafından uzun uğraşlar sonucu yakalandı ve sahibine teslim edildi.